Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar canlar. Can, can bu.
Can, can, can.
<laughs> Can vallahi.
Bugün Sare Hanım bizde işe geldi.
Herkese can denmez değil mi?
Tabii. Bugün Sare Hanım ilk maaşını aldı.
Oo. Aa, söylemedim değil mi ben Sare?
Evet.
Gerçi evde olduğu zaman da pek sesi çıkmıyor da.
Bugün evde yoktu değil mi?
Ama sabah komedi. Komedi.
<laughs>
Şimdi Sare 4.30'da kalkmış.
Evet bu arada kalktı.
4.30'da kalkıyor, annesine diyor ki Yusuf'un yanına gitti, Yusuf'u emzir diyor. Bak tezgaha bak.
Bu arada geldi, ben gördüm.
Ne?
Gözümü açtım, Sare şeyin ucunda annesine bir şeyler diyor. Ondan sonra kalktılar gittiler. <laughs> Ondan sonra ben ama hikayeyi tahmin ettim.
Tahmin ettin mi sen?
He. Annesi de demiş ki sen demiş gel demiş Yusuf'u emzir burada demiş ya. Yat.
He, burada yat demiş. Ay, Yusuf'un yanında yat demiş sen demiş. Ben yatacağım.
Ondan sonra annesi gözünü bir açıyor, yatakta bağdaş kurmuş oturuyor, annesini bekliyor. <laughs> Diyor ki ben de sizinle geleceğim, haberin olsun diyor.
<laughs>
<laughs> Biz de tamam dedik, küçük hanımı giydirdik güzel. Aldık. Gayet güle oynuyor var ya, maşallah subhanallah. Otobüse kadar da indik.
Maşallah maşallah.
Ondan sonra iş yerine de geldi. Bize sipariş de götürdü.
Orada şey var değil mi?
Tost da taşıdı anda amcalarımı değil mi?
Aferin benim kızıma ya, alışıyor.
Teyzelerine.
Alışıyor benim çocuğum.
Evet.
İş hayatına.
İlk maaş olarak da boyama kitabımı aldım babacığım. Hikaye kitabımı.
Sikiti.
Ne aldın?
Sikiti.
He.
Boyama sikiti.
Boyama
Sticker.
Bir de boyama.
sticker. Bir de babaannen o lafı söyleyebilse.
Oo, ilk maaş. Sen boş ver, şimdi ortalık karışmasın diyor. Boş ver. <laughs> Hacım yapma öyle. Şimdi şey çalıyormuş bir anda.
<laughs>
<laughs> Dedim bazen dememek daha hayırlı olabiliyor. Değil mi?
Bence de, ben demiyorum zaten bazen. Orada kesiyorum. Bakıyorum başka şey çıkacak.
Burası iyiye çıkmıyor, gelme. <laughs>
Gelme. <laughs>
Öyle.
Ay.
Kızım da mısır yiyor. Mısır bisküvisi.
İşten geldi benim işçiler.
Evet evet.
Bu videoyu yarın 4'te atacağız tabii ki. Bugün akşam çekiyoruz.
Parmağıma sil çıkmış.
Sil.
Şimdi şey yok.
Tavuğa gidiyorsun, tavuğa.
Yok yok. Tavukla falan işim yok. İncir sütü var ya.
He.
2 sene önce mi 3 sene önce mi yine vardı bu. Burada bir yerde.
Yeniden tekrar yürü.
Ama şey 2-3 senede bir tekrar oluyor.
Esra onu mu içireceğim bize?
Hı hı.
Niye getirmedin şimdi?
Bir saniye geçeceğim. İlk önce oluşumkini vereyim.
He.
Ne getirecek bize sen?
Yemeği hazırlıyor.
Tamam mama.
Bugün getirdi.
Anne. Anne ben karşıma
Süt mü yoğurt mu?
Süt canım, yoğurdu mu?
Süt.
He. Süt Esra getirdi 5 kilo da.
He. Beğendi mi? Aa bir de bak tadıyor, bak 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 bak.
Tadar tadar.
Çünkü o tatlı.
Sen biraz daha büyü de seni çöplükten bulduk diye ne biçim ağlatacağız sen. <laughs>
<laughs>
Sütle bebek bisküvisi.
Koyabilmiş miyim Esra?
Neyi? Hı hı.
Koyamamıştım.
Sen o sesi yapma kızım.
Kıtı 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 kıtı.
Yani gıcırtı olması lazım. Soğumadı mısırı.
Hmm.
Sosu yiyecek. Ne güzel patlıcan kızartması biberli. Normal düz patlıcan <laughs> kızartması. Ama yoğurtlu patlıcan kızartması. Abi bir de şeyli domates soslu patlıcan <laughs> kızartması.
Aa! <laughs> Şakşuka güzel. Şakşuka şakşuka.
Ha bir de burada şakşukamız var.
Eh.
O neyden yapılıyor? Patlıcan. <laughs>
<laughs> Ay. Ama havalar iyi değil mi?
Havalar iyi. Havalar yok şu anda biraz ferah yani. İyi güzel gidiyor.
Ferah gidiyor ya maşallah.
Yeri yeri değişiyor. Başka şehirlerde başkadır mesela. Bilemezsin.
Tabii canım.
Ölçmedim ki nereden bileyim ben de.
Ölç dedim sana, ölç dedim.
<laughs>
İnsanların damarlarını ölç, havalarını ölç, sularını ölç.
Ölçtün mü babacığım? Bir küçük panta. <laughs> Sare Hanım.
O anını kameraya çekecektim benim kızımı. Oturmuş güzel bağdaş kurmuş bekliyormuş.
Ondan sonra sana ne yaptı?
Ayıcığını getirdi. Babaanne dedi, ben işe gidiyorum, ayıcığımı alır mısın dedi. Bir de şeyi var, taytı var. Taytın da arası sökülmüş. Ben zaten evde dikiş diken olarak görünüyorum. Bunu da dedi, diker misin ben gelinceye kadar dedi. Bilgiyi de verdi talimatı. Unuttum ama ben dikmeyi. Çünkü çocuk baktım ben. Akşam otururken dikerim.
Ama uyusun nerede?
He?
Uyusun işte.
Evet.
Yoğurt da var mı hayatım?
Ne getireceğim?
Var ben.
Hayatım biz dedik çekime girelim. <laughs> Sonra şeyi kilitleyelim sofra.
Ne canım?
O plaki de varmış. Allah razı olsun. Yeri geldiğinde sana sorsun ben yaparım hizmetini. Ne olacak? Değişir mi?
Plaki çok doldursaydın üç tabağı az gelmez mi o?
Ben yemeyeceğim çok çünkü o yüzden.
Ben de çok yemeyeceğim. Ben az bir şey bana dedikten 10
Ha,
Benim karnım tok.
10 ben de yemem dedikten 5
sen yedin mi?
Biz Sare'yle pizza yemiştik.
dakika <laughs> sonra şey diyormuşum gibi nasıl?
Bak geçen bunlara diyorum ki ben açım diyorum. Dışarıdalar. İşten geliyor işten. Bak açık söyleyeyim.
İş yerinde ama şöyle bir şey. Ben çıkmadan yani bir tostu ikiye böldük Esra'yla yarı yarıya.
İkisi de böyle yaptı. Biz tokuz yemeyiz.
Kesti böyle. Patates kızartması vardı.
İyi ki toklarmış yani.
Ya bak yedik canım.
Benden çok yediler.
Ha bugün aç değilim demiyorum ama plakiye çok şey yapmadım. Gönlüm gitmedi.
Ben limonu basıyorum ona.
Limonu sevmem ben işte. O da var. Ben plaki tatlı severim. Ekşi değil. İyidir. Falan yapıyorum.
Senin ne sevdiğini ben hala karar veremiyorum.
Evet.
Sen benim sevdiklerimi çok bilmiyorsun değil mi?
<laughs>
Anne şimdi sen bize açım diyorsun ama ne istiyorsun diyorum söylemiyorsun. Sanki aç bırakmışız gibi davrandın.
Söyle. Beni aç bırakmayın bak. Ben aç kaldım mı saldırırım.
Sen diyet yapıyorsun, boş ver. Az yiyeceksin. Az ye, az ye.
Bulgur yiyeceksin bol bol. Bulgur, bulgur.
Bulgur. Tamam, talimat verildi.
Ben sana Antalya'dan getirteyim bulgur.
Antalya'da şey mi var, dedem mi var?
Yok.
Kimden getireceksin Antalya'da, kim var ki?
Bulgur bak bakliyat annem. Ben internetten giydim, ne olacak?
Annem bitirmeyi koysun, ben de elimi
Bir markette de var bulgur.
He, o zaman tamam, oradan da olur.
Yormayayım seni o kadar ya.
O da olur bir tane. Anadolu mutfağı olur. Niye olmaz?
Esmer bulguru seviyorum ya. Kısırda da, normalde de hani.
Evet. Ben çok şey yapmıyorum ya. Ayırmıyorum.
Kendine tabak niye getirdi? Ben tokum dedi. <laughs> Bak şimdi.
Bak şimdi size diyormuş. Bir dakika bak. Ben bunun yanında peynir seviyorum ya da şey.
Evet, aynen.
Bir tane açalım kardeşim.
Esra Bey beyaz peynir de getir. Getireyim ben.
He?
Getireyim beyaz peynir.
Yok yok, yoğurt gelecek ya, yoğurt da olsa olur. Yani beyaz bir şey olacak bunun yanında.
Ben de beyaz peyniri çok seviyorum böyle kızartmanın yanında, biliyor musun?
Ha, kahvaltı gibi olur. Ama yoğurt da iyi gidiyor. Yoğurt da onu tamamlıyor yani.
Sucuk niye attın?
Onu fazla sevmedi. Çayı böyle açık çayı <laughs> daha çok seviyor benim oğlum. <laughs> Yani. Sütü at da.
Bu şey değil değil mi hayatım?
Sade süt değil ki, içinde
Süzme değil değil mi?
Yok o süt.
bebek bisküvisi yok.
Kaşık bana.
Sade süt değil ki, içinde bebek bisküvisi de var.
He.
Sade süt değil mi?
Çekemedim acaba?
Yo, içiyor ne?
Gayet içiyor.
Lıkır lıkır da götürüyor oğlum.
Bakın.
Bir kaşık alacağım ben çok.
Bak böyle falan mı?
Tamam, bana yeter.
Esra Bey camın önünde yarım limon var.
Uğur beni arıyor şu anda.
Uğur'a selam söylüyorum.
Dur ben ararım onu ya. Şey yap, meşgul açsın.
Buradan aradı.
Önemli bir şey demek ki. Niye aradı?
Yok mesaj atar canım, bir şey olsun.
Yani.
Açmasak mı?
Camın önünden limonu getirsene Esra.
Şey yapsana.
Daha başka bir şey istiyor musunuz?
Korkuyorum bir şey söylemeye. Bak bir şey
Tak
Hı?
atacak.
tak tak söylemeyin diye dedim.
Ama plaki limonla yenir. Ortaya koyarsın.
Ben ne bileyim, ben çok limonlu yiyorum.
Bazen yersin, bazen yemezsin ama ortaya koyarsın bak. Kural bir.
Geçiyorum.
Bizi atıyormuş buradan aşağıya.
O zaman limonu ver. Sare, yemek yiyeceğim ben. O zaman yarın götürmem ben.
Ben de limonlu seviyorum.
Evet. Ben de limonu seviyorum.
Sen sevmiyorsun.
Hı? Ben limonsuz seviyorum değil mi? Şu arkadaşımın mesaj atayım mı?
Tuzla ise de oradayken. Ne oldu? Sare vaz mı geçti burada oturmaktan?
Bilmem.
Böyle suyu koyu olacak. Kıyık tabaklı olacak aslında bu.
Al oğlum sana peçete vereyim.
Evet. Ver bakalım.
Sare mısırını yemeyeceğim ben anneciğim.
<laughs> Sıcak ya yiyemedi.
He? Bakayım soğumuş mu?
İçine soğuyacak kemirsin.
Soğumuş Sare.
Ver önüne. Suyunu da ver.
Sare soğumuş biliyor musun? Ben tadına baktım soğumuş.
Tuz yok yani.
Oo.
Allah elinden ayaklarına düşürmesin değil mi kimseye?
Hı.
Ne oldu? Annem biber mi aldı?
Bilmiyorum tuz mu dedi? Bir şey dedi ama.
Hı.
He? Eyvah. Sana göre bir şey yok. Acı biber var. Biraz daha ye oğlum.
Hı. Kesiyor benim ben.
Sonra zeytin ekmek yiyecek. İlle o zeytin ekmeği yiyecek.
Hı, severim zeytin.
Yatmadan.
Kesti işte bu kadar. İçlerine bir bulgur atmıştım.
Ne yaptınız bugün?
Tavuk sote, bulgur, pirinç, yoğurt.
Ha, ben de dedim kuru fasulye ıslamadılar, nohut ıslamadılar. Allah Allah dedim.
Onu da yedik. Yanına bir taze fasulye falan bakarız öyle.
Aynen.
Ben gene şey çıkarım.
Nereye? Ayrı şoka.
A101.
Evet, tamam.
Şokun kendine ayrı yok ya aşkım.
<laughs> Sizin şok hala aynı değil mi?
Şu anda daha fena. Bayram.
Sonrası hiçbir şey kalmadı.
Nasıl?
Çünkü şey yok, eleman yok toplamaya.
Elemanı yok, şeyi yok.
Niye oranın elemanı hiç olmuyor?
Reyhan. Bak şeyler gelmiş, siparişler.
Yerlerine dizemiyor.
Yerlerine dizilecek bekleniyor.
Orayı neden bulamıyorlar? İnsanlar uzak mı gidiyor?
Umarım.
Ücret aynıdır her yerde bütün şokun.
Tabii canım.
Değil mi?
Hı.
Personel ücret yani.
Oraya gelen de çalıyor ya.
Yok, bu çocuklar temiz. Bunlar bayağı tutumlu bu arada.
Bundan önceki yapıyordu.
Ön kapıyı falan kilitliyorlar mesela. Kimse çalmasın diye. <laughs>
Ön kapı derken bozuk değil mi o kapı?
Hı? Kilitliyor.
Onun için mi açmıyorlar?
Kepenk de kapalı ya şeyde. Kilitliyle.
İyi de kamera mı yok?
Var.
Kamera var. Kamerayı kim izleyecek anne? Marketlerin hepsinde hırsızlık oluyor. Herhalde benim çalıştığım dönemde bile varsa oluyor.
Bulamazsın da.
Ben müşteriye hırsızlık demiyorum ki ben. Orada çalışan için diyorum.
Ha.
Genelde.
Yok, çalışan değil, şey, müşteri de çok çalıyor.
Öyle mi?
Herhalde.
Görmüyorlar mı kamerada?
Evet, şey
Görsen olacak, sonra görene kadar kaçıyor.
Deşifre edeceksin. Dükkanın önüne büyük bir şey koyacaksın. Televizyon. Dün bunlar çalmıştı diye böyle göstereceksin.
Aa, onu nereden bulacaksın? O gitti gitti gülen gittiğinden.
Hayır, kamerayı deşifre edeceksin diyorum. Sizin bakkal nasıl yapıyordu? Veresiye ödemeyenleri ne yapıyordu?
O farklı bir şey canım.
O da aynı şey. Bunların bir mahalle bakkalı vardı. Adam ödememiş aylardır şeyini, bakkal borcunu. Oraya yazmış ödemeyenleri. O da yanlış. Ona bakarsın. Değil mi?
Adamın demek ki ihtiyacı var.
Kimin?
Baktım.
Alanın da ihtiyacı var. Veremiyor. Gücü yetmiyor. Eskiden hepimiz veresiye. Benim annem de alıyordu, yazdırıyordu. Bakkal vardı. Aylarca verilmediğini de hatırlıyorum ben. Yetişemiyor da. Çalmak çare değil ama. Yunus yorulmuş gibi bir halim var, sustu.
Ha, yedim ya şimdi. Bülbül tutunca tutarmış. <laughs>
Biz de erken çıktık ya. Bütün işler ona kaldı.
Yani.
Tenceresiydi, şeyiydi.
Tavası, tencere, tava hep aynı hava.
Çünkü ben çıkmadan tencereleri falan yıkıyorum. Ben dedim tenceresiz.
Yok. Ama senin öyle keyfi yerinde olsun. İş stressiz yürüsün de gerisi mesele değil.
Aynen.
Sence kalkabilir mi yarın sabah?
Hiç sanmıyorum. Uyudum otobüste bu kesin olmuş.
Hı-hı.
<laughs>
Direkt sizi zaten.
Ben şok oldum bebeği. Ayıcığını bana teslim ediyor. Bir de donunu teslim ediyor dikersin diye.
Bir de onları da hesaplıyor değil mi gene?
Tabii sabah hesapladığı şeye bak 6'da.
Ben orada ne besliyorum, ne yetiştiriyorum bilmiyorum ki.
Ben bir şey yetiştirmiyorum. <laughs> Bunları ben mi yetiştirdim? Ne yaptım?
Bunlar acı mı?
Çok değil be öyle.
Ya ben yiyemem.
Yersin.
Ben çocuk bakamıyorum anne. O yüzden sen bakacaksın abi. Şimdi anlıyorum.
Yetiştiremiyorsunuz çocukları, yetiştiremiyorsunuz.
Ben yetiştiremiyorum.
Geçen bakıyorlar.
Baksana. Bakmaya gerek.
Korkma korkma.
Korkma anne. Ay yavrum, git yanına. Destek ol. Gördün mü?
Geçti. Araba araba. Ya araba geçti.
Sürttü. Sare de ürküyor değil mi?
Ben karar verdim, bir dahaki haftaya bu pazarcıyı döveceğim.
Niye?
Geçen hafta da bana aynı biber acı diye verdi.
Videoda izleyip onlar senden önce davranıp sana dalmasın. <laughs>
<laughs> Bak uyarıyorum pazarcı. Bir de pahalıya sattım. Zoruma giden o. Kilosu 50 lira zannediyorum, yarım kilo istedim. 100 liraymış kilosu.
Acı değilse yeriz ya. Sıkıntı yapma.
Çok karışık. Ya Allah iyi der mi? Karışık de.
Değil mi? Karman çurmanda. Çurmana karmanda.
Ya ne var? Zor bir şey mi? Aynı adamdan aldım. Uyuz oldum zaten bu hafta. Bir bırakayım dedim. Şimdi ayıp olmasın pazarcıya dedim sonra.
Acı değil.
Değil mi?
Yok acı değil.
Acı mı?
Yok. Yusuf bak kim geldi? En üstü biraz acı. En üstü.
Yani çandır mı diyorlar? Cındır mı diyorlar? O beni keser mi? Şeyler çıkmaya başlamış.
Karayemiş ya.
Ne diyordunuz ona?
Karayemiş. Bir şey diyorlar bir de.
Taflan.
Safran diyor.
Samsun'da caddelerde böyle belediyenin.
Ha, taflan çok olur Samsun'da.
Hep öyle canım.
Karadeniz'de hep var.
Giresun'da her bahçede vardır.
Taflan çok olur.
Toplarlar, turşusunu yaparlar.
Sevmedim ben turşusunu.
Çok güzel oluyor.
Kirazın da turşusunu sevmedim.
Öyle değil. Kirazı tuzluyorlar. Çok güzel soğanla kavuruyorsun.
Ay yavrum ben tiskindim. Kirazı yaptılar, biri yaptı.
Ha.
Yok ben sevmedim.
Ben çok seviyorum.
Siz işte oturmuş sizin kalıp. Bana şey geldi.
Turşu seviyor musun?
Tatlımsı ya. Soğanla bol yapmışlar, tamam.
Ha, sen Ha,
Güzeldir. Benim damak tadıma diyorum.
Bir şey diyemeyeceğim.
Evet, senin damak tadına güzel gelmiştir tabii. Nasıl ben bu acı biberi damak tadım nasıl seviyor? Mutlu oluyorum.
sen tatlı sevmezsin. Hani böyle havuçlu gibi bir şeyler de sevmez pek. Havucun tatlısını da sevmez.
Ay.
Tatlı erik de yemezsin sen.
<laughs>
Değil mi?
Bittikçe topluyorum şuradan zaten. Hepsini birden toplamıyorum ziyan olmasın.
O var ya. Nerede görmüştüm ya? Paşabahçe'nin hedefin ilerisinde böyle ormanlık alanlar var ya. Orada bir erikler var ya.
Oo.
<laughs> Şuradan aşağı inerken de dünyayı
Buradan dönerken gördüm. Trafik vardı. Hiçbir yerde trafik yoktu. Paşabahçe'de vardı.
Hı.
Paşabahçe pazar çok kalabalıktı. Sen gittiğinde kalabalık mıydı anne?
Ha.
gelenler oldu.
Sen gittiğinde kalabalık mıydı?
Bir şey kalmamıştı zaten.
Ne diyorum? İzdiham vardı vallahi pazar.
Bir daha gittim hatırlıyorum şimdi.
Sare'yle biz ortaya kadar çıktık. Şey, Arşelik var ya.
Hı.
Hı hı.
Onun ilerisinde sütçü.
Ya oraya kadar gittiniz değil mi?
Evet, o sütçü oldu.
Biberi sen mi aldın?
Annem bir daha aşağı indi ya.
Ben yürüyüşe indim bir daha.
Bu arada iyi yapmışsın.
Yani iyi geliyor bana ya.
Yok yok, yürüyüş hepimize iyi geliyor.
Esra gelince ben kaçarım.
Öyle yürüyüş iyi gelmez mi kız? Bu arada yürüyüş olmazsa kötü oluyor insan.
Yani
Bir miktar yürümeli.
Herhalde.
Günlük. Hani hangi insan olursa olsun. Ruhen bir kere ferahlatıyor.
hangi insan derken hayvan zabani <laughs> hangisi?
Bir ara sen hiç yürümüyordun anne. Hatırlıyor musun orada?
Hiç sorma ya. Ben bunalıma giriyorum bazen.
Sen evden bile çıkmıyordun orada. Sana o zaman o dönem sordum en son dedim Eminönü'ne ne zaman gittin dedim 6 sene falan oldu.
Ya.
Hı.
Hatırlıyor musun?
Şu anda Fatoş o durumda.
Değil mi? Yok yine buralara falan geliyor gidiyor.
Fatoş abla çok soranlar oluyor da.
Hani Fatoş abla işte şeyden çıkıyor yine.
Ha işe gidiyor doğru.
Fatoş abla soranlar çok oluyor.
Oo.
Sen gitmiyorsun, o da gelmiyor. İşte ne yapıyor falan video da attım.
İyidir herhalde dermişim. Dün konuştum da.
Bugün işe başladı.
Ağlamış bol bol. Evde ablası pazar cumartesi arıyordu.
Buraya geleydi.
Gelmiyor.
Ama şimdi ben bile bile dokunmadım bu bayram.
Ha.
Acısını yaşasın. Öyle kolaylıkla kardeş abla acısı bitmiyor. Dedim bitmeyecek. Bir ömür boyu kalacak o sende ölünceye kadar. O kadar dedim kendini yıpratma. O gelmeyecek dedim biz gideceğiz.
Sırayla.
Yani. Ne kadar ağlarsan ağla.
Hı. Ne yaparsan yap.
Duadan başka bir şey yok. Fayda yok mu?
Bayağı dokunmuş ona. Her pazar arıyordu kadın, saatlerce konuşuyordu. 2 saat, 3 saat ablasıyla konuşuyorlardı.
Hmm.
Allah rahmet eylesin, ne diyelim.
Tamam.
Eşi de gitti. Bayramda Arife günü gitmiş köye. Kızı, damadı hepsi gittiler. Kalabalık vaziyette. Kapıları takmışlar, camları takmışlar. Kireç yapmışlar eve bir posta. Yerleri en sona bırakmışlar. Çünkü kapılar Yapılırken bayağı bir zorlanma oluyormuş.
Onları en son takıyor.
Yerler. Hı.
Hı hı. Yerler neymiş ki?
Eniştesi zaten çok iyi değilmiş. Hiç kimseyle görüşmüyormuş.
Kolay değil. Bir ömür.
Telefonunu kapatmış. Bayramı düşünebiliyor musun? Kimseyle görüşmek istemiyor, bayramlaşmak istemiyor. Köyde
Herkes başsağlığı diyecek ya, o yüzden belki duymak istemiyor.
yok. Herkes bayramlaşacak ama ne bayramı?
Karabayram.
Yani. Fatoş işte içinde şu anda fırtınalar koparak alışmaya çalışıyor. Alışacak tabii ki. Bayağı güzel dedim ben. Şunu da yiyeyim. Bir daha tencereye geri gitmesin. Aç bırakıyorlar beni.
Allah.
Seni çok yer dedim ama
Ben bu kadar ya.
neresi bitmiş, suyu kalmış.
Hmm. Babası suyu.
Var mı bizim orada kurumuz? Islatayım akşamdan.
Var ya bir paket getirdik iş yerine.
Ha, onları ben ıslatayım.
Kavanoza koymuş.
Dolapta kalsın, aniden canım istiyor.
Tabii.
Piyaz ister.
Hemen. Bak Yusuf'un da canı piyaz istiyor.
Pis pis içer para.
Yedim maşallah. Subhanallah. <laughs>
Lokma mı sayıyorsunuz?
Yok.
Söyleyeyim söyleyeyim. Bir gün bir atlı prenses gelir beni alır götürür.
Prenses mi prens mi?
Prenses mi?
Prens.
Prens gelsin. Ya. Prensesi ne yapacaksın?
Önüne dökmüşsün anne.
Ay vallahi döktüm.
Aa falan yapıyorum.
Önlüğümü unutmuşum.
Yusuf'un önlüklerinden takıyorduk anneme biz. <laughs> Hep annem yediğinde dökerdi.
Unuttum. Bir şey olmaz, o da çıkacak zaten, atılacak.
Aynen öyle.
Giy çıkar, giy çıkar.
Bundaki yoğurdu buna mı boşalsın?
Niye? Sonra yok ben yemeyeceğim daha, tamam.
Annem sevmez yiyecekse.
Daha sonra kesin yerim de.
<laughs> Tamam.
Ya şimdi ben biraz şey yapacağım.
Yiyeceksen.
Oturup keyif yapacağım.
Biliyorum da.
Biraz uzanacağım. Ben uzanacağım dedim. Biraz televizyon bakacağım.
He.
Uzun oturacağım televizyon bakarken. Uzun oturacağım. Cıppan cıppan bacaklarım böyle. Cıppan cıppan.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra kumandayla şeyi değiştireceğim kanalları.
Kanallar arada gidip geliyor.
Vallahi bu kanallar bize çok gerek yapıyor.
İşte. Sare oradan diyecek ki baba bu piton mu? Ondan sonra baba bu gergedan mı? Evet babacığım diyeceğim.
Ya, hayvanlar alemine giriyorsun oğlum.
O da seviyor. Bir de şey yaş grubu var ya ona göre açıyorum. Aile grubu açıyorum.
İyi de yani hayvanları göre göre yoruldum artık. Bir de televizyonda görmek zorunda mıyım hayvanlar grubunu?
Aa.
Aa.
Ağır mı oldu biraz?
Senin lakabını yorgun, senin lakabını yorgun Sevim koyalım mı?
Elhamdülillah. Elhamdülillah Allah. Yok yok Sevim koy.
He, o da olur.
Cacık olsun.
Aa, yoğurt olur. Vedalaşalım mı?
<laughs> Vedalaşalım. Helalleşelim. Haklarınızı helal edin.
Bayramlaşalım.
Kendinize iyi bakın. Bu videoyu yarın öğle 4'te atarız. Allah izin verirse inşallah inşallah diyelim.
İnşallah.
Ömür verirse. Zaten yarın Sare yine giderse Yusuf'la kalırız. Gitmezse yine Yusuf'layız. Sare bize pek karışmıyor.
Yok, Sare artık büyüdü.
Ha.
Sare'nin bir yükü yok ki.
Küçük bir hanımefendi oldu.
Sare'nin bir yükü yok. Bir tek Yusuf Eren'in yükü kaldı.
Evet. O da bir şey kalmadı. Ben o da çok yüklü değil.
Aa, o
Kışın ben şimdi göreceğim onu.
var ya, o gözünden kaçırmayacaksın
O küçük totosunu. <laughs>
Ya o karıştırması var.
annem.
Huysuzluğu yok onun.
Yok. Önemli olan zaten karıştırması yavrum, Allah korusun. En tehlikeli zamanı şu anda, biliyorsun.
Tamam onun çevireceğim.
Evet. Aynen öyle.
Gözünden kaçırmayacaksın onu.
Aynen öyle. Değil mi
Ona da
Senden
sen?
devamlı oturtturmayacaksın.
bahsediyorlar. Senden bahsediyorlar.
<laughs> Ay çok komik ya.
Esra'cığım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Konuşuyordunuz ya, o yüzden ben de şey yapmak istemedim.
Kapat. Şey, vedalaşalım ya.
Kapatmak istemedim.
Ben söyledim değil mi? Burada açayım diye kapattım, kapatayım diye açmışım. Hepsini birbirine karıştırmışım. Hatta ben 2 gündür de videoları yan yana altlı üstü ekliyorum.
Nasıl beceriyorsa
Esra onları bir daha ayırıyor.
annem nasıl yapıyorsa birleştirmeleri üst üste yapıyor.
Hiç kimse yapamaz bak bu marifeti.
Tamam.
İlk defa görüyorum.
Bir bakıyorum Hollywood'dan çağırıyorlar sanırım
Bir de
<laughs>
bir edit yap diye.
Genç olsaydım derdim Hollywood'da giderim falan.
Ah, ah Hollywood'dan.
Ama bence <laughs> şeyden çağırırlar.
Ah. <laughs> Karacaahmet'ten mi?
Karacaahmet'ten çağırırlar.
Allah'ım yarabbim.
Bu saatten sonra.
Hadi o zaman gidelim Karacaahmet'e.
Yani biz haddimizi de biliriz, yerimizi de.
Evet.
Allah hayırlı ölümler versin canım.
Amin, amin.
Amin. Amin.
Sıralı ölümler.
Haklarınızı helal edin. Hayırlı akşamlar.